Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Kültür ve Medeniyet Ünitesi'nin son konusundayız. Son videosundayız. Bakalım biz bugün ne konuşacağız? Bilim insanlarını ve mimar sanatı konuşuyor olacağız. O halde hemen başlayalım. Ee, bilim insanları Yahşi Faki ile başlıyoruz arkadaşlar. Sıralamaya da uygun olacak. Zaten kendiniz de göreceksiniz. Kuruluş dönemi e, bilim insanlarından, yazarlarından bir tanesidir. Yahşi Faki pek duymuş değiliz aslında. Ee, Yahşi Faki Menakıbnamesi diye önemli bir eseri var. Bunun önemi şu: Osmanlı ile alakalı ilk bilgileri veren kaynaktır aslında ama kayıp. Yani e, o dönemlerde Osmanlı döneminde e, kaybolmuş ve bulunamamış. Bu yüzden e, ilk kaynak olmasına rağmen günümüze ulaşmış ilk kaynak olarak Ahmedi'nin İskendernamesi'ni kabul ediyoruz. Tekrar ediyorum. İlk eser Yahşi Faki'nin Menakıbnamesi olmasına rağmen bulunamadığı için günümüze ulaşan e, Osmanlı hakkında ilk bilgileri veren eser İskendername diye kabul ediyoruz. Ahmedi'nin eseridir. Davud-u Kayseri hepimiz biliyoruz değil mi kendisini? Neydi Davud-u Kayseri? İlk müderris. Müderris ne demek peki? Öğretmen demek. Yine kuruluş dönemde arkadaşlar İznik Medresesi'nde ya da İznik Orhaniyesi diye de gelebilir, fark etmez. Bu bizim aynı zamanda ilk medresemizdi zaten. Buraya atanan ilk kişi de Davud-u Kayseri olduğu için ilk öğretmen olacak. Molla Fenari ilk Şeyhülislam'ımızdır. İkinci Murat döneminde yine kuruluş dönemine denk geliyor. İlk Şeyhülislam Molla Fenari. Altuncuzade arkadaşlar yine Fatih Sultan Mehmet dönemindeki bilim insanlarından bir tanesidir. Yani yükselme dönemi üroloji ile ilgilenmiş, idrar yolları hastalıkları ile ilgilenmiş. Osmanlı'da biz buna Bevleviye diyorduk. Yani üroloji yerine Bevleviye ismi kullanılıyordu. Ee, Akşemseddin yine önemli bir kişi. Fatih Sultan Mehmet'in hocalığını yapmış. Zaten herkes bunu adı gibi biliyordur. Fatih'e hocalık yapmış, mikroplarla ilgilenmiş arkadaşlar. Bu yüzden mikrobiyolojinin babası olarak bilinir. Bu anlamda soru gelebilir. Sabuncuoğlu Şerafettin yine Fatih Sultan Mehmet döneminde yaşamış ünlü bir bilim insanı. Türk plastik cerrahinin babası olarak biliniyormuş. Kendileri yine zehirle ve panzehirle ilgilenmiş. Hatta bu yüzden hayatını da kaybetmiş, biliyor musunuz? Yılan zehriyle ilgilenmiş. Yani o e, ölümün sebebi aslında yılan zehri. E, onu içmiş, panzehri de içmiş aslında ama sanırım çok geç kalmış kendileri. Bu yüzden kendi üzerinde deney yaptığı için hayatını kaybetmiş arkadaşlar. Mücerrebname ve Kitabül Cerrahiyatül Haniye <laughs> birazcık uzun kendisi. Yine önemli eserleridir. Sabuncuoğlu Şerafettin. Şerafettin.
Gel buraya oğlum. Ali Kuşçu, Fatih Sultan Mehmet dönemine ait yine bir bilim insanı. Aslında önce Timur Devleti'nde doğmuş, büyümüş. Daha sonra Akkoyunlu Devleti'nde e, uzun bir süre yaşamış. Fatih Sultan Mehmet zamanında Osmanlı Devleti'ne geçmiş kendileri. Ayasofya iki yıl tek yaşamış zaten Osmanlı'da. iki yıl sonra hayatını kaybediyor. Yaşlıyken geliyor yani. Ayasofya Medresesi'nde müderrislik yapmış. Ali Kuşçu her zaman soru gelebilir arkadaşlar. İstanbul'un enlem ve boylamını hesaplamış. Neden her zaman soru gelebilir? Çünkü dünyaca değer verilen bir bilim insanıdır. Ayın bir kısmına NASA Ali Kuşçu'nun ismini verdi. O yüzden bizim için önemli olacak, bu anlamda gelebilir. Sinan Paşa arkadaşlar yine Fatih Sultan Mehmet döneminde nakkaştır kendileri, yani minyatürcüdür. Gül Koklayan Fatih e, önemli eseri olacak. Piri Reis arkadaşlar Yavuz döneminde varlık gösterdi. Kanuni döneminde yine varlığı devam etti. Yani iki dönemi de kapsar kendisi. Ka- e, Kaptanı deryalık yaptı. Ne demek Kaptan Derya? Donanma komutanıdır kendisi. İlk dünya haritasını çizdiği için tabii ki bizim için çok önemli. Hint deniz seferlerine katılmış. Kitab-ı Bahriye önemli eseridir. E, Piri Reis her zaman soru değeri taşır. Bu anlamda dikkat edin. Ve Seydi Ali Reis arkadaşlar bu Kanuni döneminde yaşamış bir bilim insanı olacak. Denizcidir. Aynı zamanda coğrafyacıdır. Hint deniz seferlerine yine katılmış Piri Reis gibi. E, Hint deniz seferlerini Kanuni döneminde uzun uzun konuşacağız zaten. Kitabül Muhit yani yön kitabı, yer yön kitabını yazmış. Miratül Memalik ülkelerin aynası yine önemli eseridir. Bu da soru olarak gelme ihtimali yüksek bir kişi. Ebu Suud Efendi'yi biz Kanuni'den biliriz. Kanuni'nin hocalığını yapmış. Fıkıhçıdır. Fıkıhçı ne demek? İslam hukuku demek. Yani hukukçudur. Ee, Osmanlı'nın en önemli Şeyhülislamlarından bir tanesidir. Kınalızade Ali Efendi arkadaşlar yine Kanuni döneminde yaşamış. Ahlak-ı Alayi e, adlı eseri Türklere ait ilk ahlak kitabıdır. Bu anlamda soru gelebilir. Dikkat edin. Devam ediyoruz. Takiyüddin Mehmet kesinlikle soru değeri taşır. Üçüncü Murat zamanında varlık göstermiş. İlk rasathane. Rasathane ne demek? Gözlem evi demek arkadaşlar. İlk rasathaneyi kurmuş ama tesadüf o ki e, rasathaneyi kurduktan sonra yangınlar mı çıkmamış? Denizler mi taşmamış? Depremler mi <laughs> olmamış?
Ya trajikomik bir durum aslında. Böyle şeyler yaşanınca tabii Şeyhülislam, dönemin Şeyhülislam, bak bu adamı sorarlar. Kadızade Şemseddin Efendi arkadaşlar bir fetva yayınlıyor. Diyor ki biz Allah'ın işine karıştığımız için Allah bize kızdı ve böyle felaketleri üst üste verdi. E, hakikaten trajikomik. Yani bunun e, üzerine denk gelmesi bu kadar olayın, yani çok da haksız değiller <laughs> aslında. E, bunun üzerine yıkmışlar rasathaneyi arkadaşlar. Maalesef ki yıkmışlar. Otomatik makineler üzerine ilk eseri yazmış. Evliya Çelebi arkadaşlar. on yedinci yüzyılda yaşamış bir bilim insanı. Seyyahtır. Yani ne demek? Gezgin demek. Bir rüya gördüğü söyleniyor. Bu rüyasında Efendimiz'i gördüğü söyleniyor. Ve Efendimiz'e şefaat ya Resulullah diyeceğine rüyada seyahat ya Resulullah dediği ve bunun üzerine, yani bu olaydan sonra sürekli gezdiği, dolaştığı, seyahat ettiği söyleniyor. O yüzden seyahat ya Resulullah diyen kişi kimdir? Bak bunu sorarlar. <laughs> Tamam mı? O yüzden bunu bilin. Seyahatname zaten önemli eseri olacak. Yine Katip Çelebi arkadaşlar Avrupa'da Hacı Kalfam ya da Hacı Halife olarak bilinir. Zaten bu e, lakapları görürseniz hiç devam etmenize gerek yok. Yapıştır Katip Çelebi. dördüncü Murat zamanında devletin kötü gidişatı hakkında risaleler, yani raporlar. Risale dediği rapordur ama sana rapor diye yazmaz. Risale diye yazar. Sen anlam olarak bilmen gerekiyor. Hazırlanmış, e, hazırlamıştır daha doğrusu. Bak bunu şu şekilde sorarlar. İşte dördüncü Murat zamanında e, devletin kötü gidişatı hakkında rapor yazanlar kimler? İki kişi. Bir Katip Çelebi, bir Koçi Bey. Bak bunu bil. Birazdan Koçi Bey'de de konuşacağız. Bir Katip Çelebi, bir Koçi Bey devletin kötü gidişatı hakkında raporlar yazmış. Yani risaleler yazmış. Cihan Nüma ve Keşf-i Zunun önemli eserleridir. Yine soru gelme ihtimali tabii ki çok yüksek bir kişi. Yanyalı Esat Efendi yine on sekizinci yüzyıl. Yani biz bunu Roman rakamı ile yazıyoruz. Ben öyle yazdım çünkü sınavda Roman rakamı gelir. Ee, bizim bildiğimiz rakamlarla gelmez. O yüzden Roman rakamlarını bilmiyorsanız bir an önce öğreniyorsunuz arkadaşlar. Muallimi Salis. Muallimi Salih kimdi? Ee, Farabi'ydi değil mi? İlk öğretmen Aristo. İkinci öğretmen Farabi. Üçüncü öğretmen olarak yani Muallimi Salis dediğimiz kişi Yanyalı Esat Efendi. Peki neden? Aristo'nun eserlerini te- çevirmiş ve tekrar Avrupa'ya tanıtmış. Fizika adlı eserini çevirmiştir yine aynı şekilde. Hazerfan Ahmet Çelebi arkadaşlar dördüncü Murat zamanında ilk başarılı uçuşunu gerçekleştirmiş. Başarılı dediğime göre daha önce de denenmiş. Ancak Hakk'ın rahmetine yüksek ihtimal ya başaramamışlar ya da Hakk'ın rahmetine kavuşmuşlardır. Yani ya hiç uçamamışlar ya da ölmüşler. Bu e, ilk başarılı uçuşunu yapmış ve sağ salim de inmiş.
Lagari Hasan Çelebi, Hazarfen Hasan, e, Ahmet Çelebi'nin arkadaşı. Ya bunlar iki arkadaş. Hazarfen uçunca e, Lagari diyor ki ben de uçarım diyor. Benim neyim eksik diyor. Ve ne yapıyor? O da uçmayı deniyor. Ama neyle uçuyor? Roketle uçuyor arkadaşlar. Kendisi zayıf bir insan zaten. Cılız, yani Lagari zaten cılız anlamındaydı diye biliyorum. Zayıf bir insan ve roketle uçuyor. Rokete biniyor. üç yüz metre kadar, yanlışım olmasın, yükseğe gidiyor. Peki bu adam roketle uçtu ama nasıl iniyor? Arkadaşının kanatlarıyla iniyor. Hazarfen Ahmet Çelebi kanatla uçmuştu. Roketle uçup kanatla indiği söyleniyor. Ve Koçi Bey arkadaşlar, az önce söylediğim gibi dördüncü Murat zamanında yaşamış. Devletin kötü gidişatı hakkında risaleler yazmış. Koçi Bey Risalesi olarak da bilinir. Ee, dediğim gibi bir Katip Çelebi, bir Koçi Bey, Risaleyi yazan kişiler. Soru gelir, bakın bu anlamda lütfen dikkat edin. Ve Mustafa Naima Efendi ya da sadece Naima Efendi olarak da görebilirsiniz. Ya tam ismi kullanılır ya da Naima diye gelir. on sekizinci yüzyılda varlık göstermiş. Biz Naima'dan Efendi, Naima Efendi'den önce de e, tarih yazıcılığı tabii ki yapıyorduk. Ama bunlar özel yazıcılardı. Devlete bağlı değildi, yani o anlamda söylüyorum. Biz bunlara şehnameci diyorduk. Bunlar özel de devlete bağlı değildi. Ama on sekizinci yüzyılda yazıcılığı resmiyete bağladılar. Yani devlet memuru haline getirdiler. İlk resmi tarih yazıcımız da Mustafa Naima Efendi oldu. Yani biz buna vakanüvis diyoruz. Bakın soru gelir. Bu anlamda hakikaten çok önemli. Dikkat edin. Vakanüvis kısmı soru olarak gelir. Bu ilk vakanüvis kimdir diye de soru olarak gelir. Naima Efendi. Son vakanüvistimiz kim? Abdurrahman Şeref Efendi olacak. Yine Erzurumlu İbrahim Hakkı on sekizinci yüzyılda yaşamış. Marifetname önemli eseridir. Humbaracı Ahmet Paşa arkadaşlar. Bunun asıl adı yine on sekizinci yüzyıl birinci Mahmut dönemine denk gelir. Gerçek adı Comte de Bonneville'dir. <laughs> İngilizce muhteşem. Macar asıllı Fransız subay, Avrupa'dan getirilen ilk teknik uzmandır. Bak bu anlamda soru olarak gelebilir. Avrupa'dan getirilen ilk teknik uzman aşağıdakilerden hangisidir? Hem gerçek ismiyle gelebilir ya da Müslüman olduktan sonra, yani Osmanlı'ya geldikten sonraki ismi de soru olarak gelebilir. Humbaracı ocağını ıslah ettiği için, ıslah demek düzeltmek demek, tamir etmek demek yani. Düzelttiği için, ıslah ettiği için Humbaracı Ahmet Paşa diye ismi verilmiş. Marco Paşa arkadaşlar, biliyorsunuz biz hastaneye gidiyoruz. Bu arada on dokuzuncu yüzyıl dönemidir bu. Hekimdir, doktordur. Biz hastaneye gidiyoruz değil mi bu dönemde? Aç ağzını yavrum diyor, tahtayı koyuyor ağzımıza. Tamam sen şöyle şöylesin deyip pıt gönderiyor. Ne dinliyor, <laughs> ne soruyor. Yani tipimize bakıp anlıyor diyebiliriz aslında şu an maalesef.
Ee, ama Marko Paşa arkadaşlar uzun uzun dinliyormuş. Yani hastanın konuşacağı yoksa bile konuşturuyormuş. Anlat diyormuş. Ne, neyin varsa anlat. Yarım saat, bir saat bir hastayı dinliyormuş. Bu yüzden çok sabırlı olduğu söylenir. Bugün git derdini Marko Paşa'ya anlat dediğimiz deyimi bu adam için kullanıyoruz. Atıyorum biri konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor ama üf, yeter çok konuştun. Sabrım yok seni dinlemeye. Git derdini Marko Paşa'ya anlat. Üzerine kullandığımız deyim. Ahmet Cevdet Paşa Sultan Abdülmecit dönemine denk gelir. Kesinlikle soru gelme ihtimali çok yüksektir. Tarihçidir, aynı zamanda hukukçudur. Vakanüvislik yapmış. Ne demek e, vakanüvislik? Tarih yazıcılığı arkadaşlar. Aynı zamanda hukukçudur. Mecelle adı verilen ilk medeni hukuku yapan kişidir. Bu medeni hukuk e, Kur'an-ı Kerim'e dayanır. Yani dini kurallara dayanır. Örnek veriyorum. İşte mahkemede kadın erkek eşitliği yoktur diyor. E, iki erkek, pardon bir erkek iki kadına denk gelir diyor. Ya da işte kadının boşanma hakkı yoktur, velayet hakkı yoktur gibi gibi dini kurallara göre hazırlanmış. Peki biz mecelleyi ne zaman kaldırdık? bin dokuz yüz yirmi altı ilk medeni kanunu biz kabul ettik. Mustafa Kemal getirdi ve onun üzerine mecelle kaldırıldı. Bizim ilk medeni kanun, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bu arada ilk medeni kanunu düzelteyim. E, medeni kanunu getirdikten sonra kadın erkek eşitliğini sağladık ve laiklik üzerine yeniden düzenledik. Bunu zamanı gelince zaten detaylı konuşacağız. Tarihi Cevdet Kısası Enbiya önemli eserleridir. Kızı Fatma Aliye arkadaşlar bu arada ilk kadın yazarımızdır. Kimin kızıymış? Ahmet Cevdet Paşa'nın da kızıymış. Evet, bakalım mimari ve sanat alanlarına geçtik. Mimari arkadaşlar Osmanlı ilk camisi Orhan Bey zamanında İznik Hacı Özbek, yani İznik'te kurulan Hacı Özbek Camii'dir. Mimar Sinan kesinlikle her zaman soru değeri taşıyan bir kişi. Bu aslında bir devşirmedir. Ermeni devşirmesidir. Bunu e, işte Enderun, daha doğrusu Acemi Oğlanlar Ocağı'nda eğitiyoruz. Çünkü bu e, yani Mimar Sinan önce asker olarak Osmanlı hayatına giriyor. E, Mohaç Meydan Muharebesi'nde de savaşıyor. Ama Mohaç Meydan Muharebesi'nde bir tane köprünün tamir edilmesi gerekiyor. Ama e, mimarlar bunu yapamıyor, tamir edemiyorlar. E, Mimar Sinan devreye giriyor. Henüz kimse bilmiyormuş ama böyle yeteneklerin olduğunu. Tamir ediyor. E, bunun üzerine oranın komutanı diyor ki senin burada ne işin var? Senin asker olarak değil, devlet adamı olarak, mimar olarak Osmanlı için çalışman gerekiyor deyip e, o savaştan sonra mimar olarak hayatına devam ediyor Mimar Sinan. O halde tarih sahnesine ilk ne zaman çıkmış? Mohaç Meydan Muharebesi'nde çıkmış arkadaşlar. Bu Kanuni Sultan Süleyman dönemine denk gelir. Yani ilk olarak devşirme olarak alı-, alınması Yavuz. Ama tarih sahnesinde görmeye başladığımız dönem Kanuni dönemi olacak. İki dönemde de çalışmış, yani varlık göstermiş.
İstanbul'daki ilk eseri Haseki Külliyesi'dir. üç yüzün üzerinde eseri varmış. Gerçekten çok fazla eser yapmış. Tabii ki bizim için soru değeri taşıyan hangileri olacak? Çıraklık, kalfalık ve ustalık. Çıraklık eseri Şehzade Camii. Bakın bunlar her zaman soru değeri taşır ve her zaman gelir. Nerede olduğu da gelir bu arada. Çünkü Şehzade İstanbul'da, Süleymaniye kalfalık eseri İstanbul'da, ustalık eseri Selimiye Edirne'de. Hangisi farklı bir yerde yapılmıştır diye de gelebilir. O yüzden bilelim. Bosna Hersek'te bulunan tarihi Mostar Köprüsü Mimar Sinan öğrencisi Mimar Hayrettin'e aittir. Çünkü bunu genelde Mimar Sinan diye alıyorlar. Zaten soruda sana çeldirici yapmak isterse Mimar Sinan diye yazar. Öğrencisi Mimar Hayrettin'e aittir, bilelim. Mostar Köprüsü. Yine soru gel- gelebilir, dikkat. İlk altı minareli cami. Bu arada minarelerin sayısı devletin gücünü gösterir arkadaşlar. Mesela ilk Türk İslam tarihinde iki minareyle başlıyoruz. Daha sonra Selçuklu dönemlerinde dört minareye çıkıyor. Osmanlı'da altı minareye çıkıyor. O halde bakın güçlenmeye başlamışız ve en güçlüsü kim olmuş? Osmanlı Devleti olmuş. Yani minare sayısı e, devletin gücünü de gösterir. Bilginiz olsun. Sedefkar Mehmet Ağa'nın yaptırdığı Sultan Ahmet Camii bizim için yine çok önemli bir eserdir. Avrupa'da Blue Mosque olarak bilinir. Yani mavi cami. Mavi renkleri çok fazla kullanıldığı için Blue Mosque olarak da bilinir. Sultan Ahmet Camii arkadaşlar Sedefkar Mehmet Ağa. Tamam mı? İlk altı minareli cami. Yine ilk batı tarzında yapılan cami Nuru Osmaniye Camisi olacak. Osmanlı'da bizzat padişahların yaptırdığı ya da padişahların isimlerinin kullanıldığı camilere e, Selatin Camii denir. Ya padişah kendi ismiyle yaptırmış ya da sonradan bu padişahların isimleriyle yaptırılmış. Örneğin Fatih Camii, Selimiye Camii, Selim, Süleymaniye Camii, Süleyman, Nuru Osmaniye Camii, Osman. Bu tür camilere biz Selatin Camii diyoruz. İshak Paşa Sarayı ısıtma sisteminin yani kalorifer sisteminin kullanıldığı ilk saray, aynı zamanda batı tarzında yapılan da ilk saray olacak. İlk cami derse batı tarzı Nuri Osmaniye, ilk batı tarzı saray derse İshak Paşa Sarayı olacak. Ağrı Doğu Beyazıt'ta bulunur kendileri. Ve sanat canlarım, hat sanatı, Arapça güzel yazma sanatıdır. Uğraşana biz hattat diyoruz. İlk Osmanlı hattatı, bak şu kısım kesinlikle soru gelebilir. Amasyalı Şeyh Hamdullah'tır. İlk hattatımız Kıbletul Hattayin ismiyle bilinir. Yani hattatların kıblesi ünvanıyla, ismiyle biliniyor. Soru gelebilir, lütfen dikkat edelim. Diğer hattatlarımız Ahmet Karahisari, Mustafa Rakım Efendi, Hafız Osman diğer önemli hattatlarımız olacak.
Ve minyatür resmin yerini alan sanat dalıdır. Ee, Türk İslam tarihi, yani daha doğrusu Efendimiz resmi ve heykeli yasakladığı için resmin yerine minyatür daha fazla parlamış diyebiliriz. O yüzden e, resim ve heykel en az gelişen sanat dalları olmuş. Özellikle heykel, çünkü e, biliyorsunuz Efendimiz zamanında putperestlik vardı. Bu yüzden heykel en az gelişen sanat dalı oldu. Efendimiz yasakladığı için arkadaşlar. Resmin yerini aldı diyoruz. Perspektife dikkat edilmez. Yani bu resimde, minyatürde büyüklük küçüklüğe dikkat edilmez. Büyüklük küçüklükler senin mevkine göre, statüne göre değişir. Sen en önde bir hizmetlisindir. En öndeki en büyük çizilmez mi normalde mantıken? Ama en arkadaki bak küçücük böyle nokta halinde gözüken padişah dahi olsa o en büyük çizilir. En öndeki normal bir hizmetli ise o en küçük çizilir. Yani perspektife dikkat edilmez. Ee, uğraşanlara biz nakkaş diyoruz ya da müsavvir diyoruz. Ya nakkaş ya da müsavvir, iki isim de kullanılabilir. Levni Lale devrindeki nak- şey nakkaşçımızdır. Önemlidir. Lev, Levni her zaman soru olarak gelebilir. Yine Matrakçı Nasuh da en çok isim olarak kullanılan nakkaşlarımızdandır. E, Nakkaş Sinan Paşa az önce konuşmuştu. Gül koklayan Fatih portresini çizmişti. Tezhip arkadaşlar altınlamak, yıldızlamak. Kur'an-ı Kerim'i yani hepimiz zaten elhamdülillah Müslümanız. <laughs> Ne diyorum ben ya? Yani görmüşüz anlamında işte ifade ediyorum. Etrafı böyle sarı renklerle süslenmiştir ya hani, hani ama biz fakir olduğumuz için e, altınla, gerçek altınla süsleyeni alamıyoruz. Normal sarı rengiyle süsleni, süsleyeni alabiliyoruz. Gerçek tezhiplenmiş bir Kur'an-ı Kerim çok pahalıdır arkadaşlar. Çok çok pahalıdır. E, altınlamak, yıldızlamak anlamına gelen bir eser. Kitap süsleme sanatıdır. Uğraşanlara müzehip adı verilirmiş. En ünlü tezhip sanatçısı Kara Ahmet'miş. Tamam mıdır? Resim, resmini yaptıran ilk Osmanlı padişahı Fatih'tir. Bakın eserlerde siz Osman Bey'in de resmini görürsünüz. Orhan Bey'inkini de görürsünüz gibi gibi. Ama onlar uyduruktan resimler, gerçek resimler değil arkadaşlar. Zaten tiplerine baktığınızda hepsinin tipi aynı. <laughs> Biri sağdan, biri soldan çekilmiş, çizilmiş resimler. Gerçeği yansıtmıyor. İlk resmini yaptıran Fatih Sultan Mehmet'tir. Kime yaptırmış? Bellini'ye yaptırmış ve portre olarak yaptırmış. Devlet dairelerine resmini astıran ilk kişi kimdir? Fa- e, İkinci Mahmut Fatih diyecektim az kalsın. İkinci Mahmut'tur arkadaşlar. Bu yüzden kendisine gavur padişah denilir. Neden? Çünkü resim ve heykel hani Efendimiz'den yasaklanmıştı ya. Ufak ufak biz bunları yapmaya başlasak da insanlar bunu henüz kabullenememiş. Kabullenemediği için de sen hani gavur musun, Müslüman değil misin, nasıl her yere resmini asarsın deyip gavur padişah ismini, lakabını vermişler. Peki bu adam neden asmış diye de sorarlar arkadaşlar. Devlet otoritesini sağlamak için.
Biz bugün günümüzde neden her yere Atatürk'ün resmini asıyoruz arkadaşlar? Unutmamak için. Atatürk'ü unutmamak, onun varlığını her zaman hissetmek, üzerimizdeki otoritesini her zaman hissetmek için bunu yapıyoruz. E, Mahmut da bu amaçla bunu yapmış. Osmanlı'da ressam yetiştirmek amacıyla Paris'te Mektebi Osmaniye'yi açmışız. İlk resim sergisi yine bu anlamda soru olarak gelebilir. Bu arada ikinci Mahmut da gelir, Fatih de gelir tabii ki. Şeker Ahmet Paşa Osmanlı'daki ilk resim sergisini açan kişidir. Ayrıca Süleyman Seyit ve Osman Hamdi Bey de yine önemli kişiler. Hele ki Osman Hamdi Bey. Hele ki Osman Hamdi Bey her zaman soru değeri taşır arkadaşlar. Bu ilk arkeolog. İlk müze açan kişidir. Müzecidir yani kendileri. Yine Sanayi Nefise Mektebi'ni açan kişidir. Güzel Sanatlar Mektebi'dir. İlk Güzel Sanatlar Mektebi'ni açan kişi Sanayi Nefise Mektebi'dir arkadaşlar. Yine birçok eseri var. İşte e, Kaplumbağa Terbiyecisi'ni hepiniz biliyorsunuz zaten. E, Kur'an okuyan kız var, Kur'an okuyan adam var, işte Silah Tacirleri diye eseri var. Yani her anlamda Osman Hamdi Bey soru olarak gelme ihtimali yüksek bir kişi. Osmanlı'nın ilk kadın ressamı kimdir peki? Mihri Müşfik arkadaşlar. İlk kadın ressamımız olacak. Ve müzik. Kuruluş döneminde biz Mehterhane, ordunun müziğidir yani bu. Mehterhaneyi e, kurduk. Ee, önemli bestekarlarımız var. Itri her zaman soru olarak gelebilir. Müzik ilminin şeyhidir kendisi ve Nevekar makamını, Nevakar <laughs> makamını bulan kişidir. Hacı Arif Bey, Tanburi, Cemil Bey, İsmail Dede Efendi, Zekai Dede Efendi diğer önemli bestekarlar olacak. Yine üçüncü Selim, Suzi Dilara makamını bulan kişi olacak. Nevakar makamını Itri, Suzi Dilara makamını üçüncü Selim. İkinci Mahmut zamanında biz Mehterhane'yi kaldırdık. Yerine Mızıkayı Hümayun'u kurduk. Zaten ikinci Mahmut aynı zamanda Yeniçeri Ocağı'nı da kaldırmıştı. Mehterhane Yeniçeri Ocağı'nın müziğiydi. Yani bununla coşuyorlardı. Ee, biz Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdık. Onun müziğini de kaldırdık. Yerine Mızıkayı Hümayun'u kurduk. Abdülmecit ilk batı tarzında müzik dersi alan ne dersi almış? Piyango dersi almış. Padişah olacak. Bu yüzden kendisine Alafranga padişah denilmiş ilk müzik dersi aldığı için. İlk milli marşımız da Mahmudiye Marşı olacak arkadaşlar.
Çinicilik, bakalım ne demekmiş? Killi topraktan yapılan, fırında pişirilen, yüzeyi sırlanmış, çeşitli renk ve süslemelerden oluşan seramiğe verilen admış. Peki bu nerelerde özellikle üretilmiş? İstanbul'da, İznik'te, Kütahya'da, Edirne'de, Bursa'da, Diyarbakır'da üretimleri yapılmış önemli merkezler. Ve halıcılık, bünyan, bu yine mesela bünyan önemlidir, sorularda kullanılabilir. Ya da hereke yine sorularda en fazla kullanılan halıcılığı sorarsa merkezlerden bir tanesidir. Gördes de yine öyle. Maden işlemeciliği, eşyaların altın veya gümüşle kaplanmasına tonbak adı verilir. Çok duyduğumuz bir tabir değil, o yüzden soru olarak kullanılabilir. Ve heykelcilik, en az gelişen sanat dalı heykelcilik, bir diğeri resim. En az heykel, bir diğeri resim. Az önce dediğim gibi Efendimiz'den yasaklanmış, yani o dönemde yasaklanmış olduğu için. Heykelini yaptıran tek Osmanlı padişahı Abdülaziz olacak. Zaten Osmanlı'da bu iki alan gelişmiyor, çok fazla gelişmiyor. Mustafa Kemal ile beraber gelişmeye başlayacak. Yazı, dil ve edebiyatı da kısaca söyleyelim. Osmanlı'nın resmi dili tabii ki Türkçe, bilim dili Arapça, edebiyat dili Farsça olarak e, kullanılmış. Divan edebiyatındaki kişileri sorarlar zaten. Hoca Dehani, Ahmedi, Aşık Paşa, Süleyman Çelebi, Ahmet e, Gülşehri, Nesimi, Fuzuli, Ruhi, Baki, Nefi, Nabi, Nedim, Şeyh Galip isimleri çok yakın değil mi? <laughs> Böyle arka arkaya şiir gibi dizildi yani. Önemli temsilcilerdir. Halk edebiyatı Köroğlu. Bunu bence kimseye kaçırmaz. Çünkü eski Yeşilçam filmlerinden de biliyoruz. Köroğlu, Kul Mehmet, Öksüz Dede, Hayali, Gevheri, Seyrani, Aşık Ömer, Karacaoğlan. Bu Karacaoğlan. Tamam, birazcık yanlış yazmış olabilirim. Önemli eserleri, aman temsilcileridir. Tasavvuf edebiyatı Hacı Bektaş-ı Veli, Hacı Bayram-ı Veli, Kaygusuz Aptal, Pir Sultan Aptal, Eflaki Dede, Kemal Ümmi önemli temsilcileridir. Osmanlı kültür ve medeniyeti bitti. Bundan sonraki e, ünitemiz kuruluş dönemi olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.